sürdüğünü tahmin ediyorum. İlk bağlantımızda da öyle söylemiştim. Sonrasında artçı depremler devam etti ve şu anda da zaman zaman daha az şiddette hissettiğimiz artçı depremler devam ediyor. Diyarbakır'da yoğun bir...
Peki artçıların süresi de uzun mu?
Yok, daha kısa, bayağı kısa artçıların süresi ama ilk deprem yani ilk yaşadığımız deprem çok yoğundu. Şu anda Diyarbakır'da siren sesleri de zaman zaman geliyor. Muhtemelen polis araçları belki trafiği düzenliyordur ya da ambulans ya da itfaiye ekipleri de olabilir. Böylesine bir hareketlilik var sabahın bu saatinde Diyarbakır'da.
Nizamettin, biraz önce bizlere de ilk görüntüleri aktardın.
Yanındaki bina kurtulmuş ya.
Bu hareketlilik artarak devam ediyor?
Soldaki. Sola doğru yıkılmamış ama.
Özellikle araçların trafiğe çıktığını görüyoruz. İletişim kanalları nasıl? İnternete erişim sağlayabiliyor musunuz şu anda? Ya birbirini aramak mümkün mü şu an?
Yani iletişim kanallarında Şu anda telefon görüşmelerinde yani GSM iletişiminde bir problem gözükmüyor. Yani birçok yakınım da beni aradı. Ben de bazı yakınlarımı aradım. Şu anda iletişimde bir problem yok. Ancak dediğim gibi dışarıda gözle görülür bir hareketlilik, biraz da panik var diyebilirim.
Nizamettin Kaplan Diyarbakır'daki durumu bizlerle paylaştı. Bir kez daha sizlere de geçmiş olsun diyelim. Biz görüntüleri aktarmaya devam ediyoruz. Nizamettin'le de son durumu konuşmaya devam edeceğiz. Ekranın sol tarafında Adıyaman'dan, sağ tarafındaysa Diyarbakır'dan görüntüler canlı olarak ekranlarınıza yansıyor. Yıkım görüntüleri bunlar. Bölgede yoğun hasar olduğuna dair bilgiler elimize ulaşıyor. Elbette sosyal medyada çok fazla görüntü ve bilgi kirliliği de söz konusu bu noktada.